Nene hastana iyi bakıyoruz, merak etme.
Allah tuttuğun altın etsin doktorum. Allah bin kere razı olsun.
Sağ ol.
Oh, Allah yüce Rabbim bugünleri gösterdi.
Sağ olasın.
<laughs> Doktorum benim. Oy, saçı sarı, kaşı sarı, gözü kayfe, kaderi kara. Hüseyin'im benim, oy, kadersizim benim, kadersizim. Oh, Hüseyin'im benim. Oh.
Kara beni güldürme. Çok ağrım var.
Müdür hocayla görüştü, bilgilendirdi. Abdülheylerle savcı hanım da güvende, merak etme.
Tamam Kara.
Kadersizim.
Haber verdin. Git sen de Abdülheylerin yanına.
Ben geri dönersem o deli Abdülhey gelip seni yakalatacak. Zaten abiyi yalnız bıraktık diye o lapiska saçları döküldü zavallının.
Kara ağrım var dedim. Beni güldürme.
Ah kadersiz.